Hafta kapsamında oynanması gereken maçlardan 3'ü hükmen sonuçlanırken sadece 4 maç yapılabildi. Ligde son haftaya girilirken play-off yarışı ve zirve mücadeleleri daha da netleşti. A grubunda Suvermez Kale Spor, Yazıhöyük Spor, Göre Spor ile Derinkuyu Gücü ve B grubunda ise Ürgüp Spor, Ortahisar Belediye Göreme Spor takımları play-off'a kaldı. Grupta play-off'a kalan son iki takım olabilmek için Nevşehir 1969, Kapadokya Avanos Spor ve Kozaklı Spor takımları son maçlarına galibiyet hedefiyle çıkacak. Nevşehir 1. Amatör Küme 13. hafta maçlarında şu sonuçlar alındı. Kavak Spor 0, Kapadokya Nevşehir 3, Kaymaklı Belediye 2, Yazıhöyük Spor 4, Suvermez Kale 5, Derinkuyu Gücü 1, Ortahisar Belediye Göreme Spor 3, Telekom Spor 0, Eğitim Gençlik Spor 1, Kozaklı Spor 3, Nevşehir 1969 1, Ürgüp Spor 10, Göre Spor Bay olarak maç yapmadı. 1. Amatör Küme A grubunda şu sonuçlar alındı. 28 puanlı Suvermez Kale Spor 1. 26 puanlı Yazıhöyük Spor 2. 21 puanlı Göre Spor 3. 19 puanlı Derinkuyu Gücü 4. 15 puanlı Kapadokya Nevşehir 5. 6 puanlı Kaymaklı Belediye Spor 6. Puanı bulunmayan Kavak Spor son sırada yer aldı. 1. Amatör Küme B grubunda 34 puanlı takımlardan 1. Ürgüp Belediye Spor, 2. Ortahisar Belediye Göreme Spor, 22 puanlı Nevşehir 1969 3. 21 puanlı Kapadokya Avanos Spor 4. 20 puanlı Kozaklı 5. 10 puanlı takımlardan Eğitim Gençlik ve Telekom Spor son sırada yer aldı. Nevşehir 1. Amatör Küme 14. hafta kapsamında oynanacak olan maçlar şu şekilde. 7 Mart Cumartesi Ürgüp Spor Eğitim Gençlik, Kozaklı Spor Kapadokya Avanos, Yazıhöyük Spor Göre Spor, Telekom Spor Nevşehir 1969. 8 Mart Pazar günü Kapadokya Nevşehir Suvermez Kale, Derinkuyu Gücü Kaymaklı Belediye Spor, Kavak Spor Bay olarak maç yapmayacak.